Benim adım <laughs> bu ülkede çok kötü bir şey anlamına geliyormuş. Hmm. Evet, yeni arkadaşım. Ben bir konser buldum. Arkamda çok güzel görüntüler var. Yani boyalı falan gibi bir şey ya. Çok tatlıydılar. I'm good. <laughs> Yeah, everybody calling me. Dediler ki yapmak ister misin? Öğretirim. Come on. E, haşlanmış yumurta almak istedim. E, bu çocuğa sordum yine. Beni bir yere götürüyor. Herhalde alabileceğiz, bilmiyorum. You are so cute. Yeah. <laughs>
This is baobab fruit.
What is that? I don't.
Baobab fruit.
Baba food. What is that?
Oh, haipo ya kutest Amina?
What is that?
Okay. You can test, wait.
What is that? This is like fruit?
You can test. Ah, baobab.
Baobab fruit, you know the big tree.
Fruit.
Fruit from the baobab.
Baobab. You know baobab?
Boba.
Like that.
No, I don't know. Ah, this one.
The biggest tree.
Ah, okay.
So we made this with fruit.
Hmm, bir şey deniyor.
Anakutolea ukali?
Uh, what is its name?
Baobab.
Ubuyu.
Ubuyu in Swahili.
Iboy.
Ubuyu.
Oboy.
Yeah, in Swahili.
<laughs> Okay, I will try.
Just suck and you spit out the seed. Don't swallow the seed.
Yeah.
Hmm.
The original taste is sour.
Hmm.
Yeah. After cooking, the taste is
It's interesting. Böyle raspberry'e benziyor. Neydi o? Hmm.
Ananiambia ana mbwa itakuwa hamna tatizo na
Sanki üstleri şekerle kaplanmış gibi. Is hmm.
Nazingua.
Sanıyorum bu çekirdeği boyalı falan gibi bir şey ya. Doğal olduğunu sanmıyorum ben bunu. Sevmedim. Çok tatlı.
Au basi tulia.
Sugarly. Too much sugar.
Ah, too much sugar.
<laughs> Yeah, it's, um, yeah, too much sugar.
Sukari nyingi.
No, thank you for test.
Okay.
Okay, welcome. Hakuna matata.
Hakuna Matata.
Let's go, Jai.
Mtajilipia wenyewe na madeni yenu.
What is he name?
Huh?
He name, what is he?
Zaid.
Huh?
Zaid.
Zaid.
Yeah.
Ah, okay. Uh, your son?
My brother, my brother's son.
Ah, brother's son. Okay. Okay, nereye gidiyoruz acaba bilmiyorum gerçekten. <laughs> Hmm.
Huh?
Sasa sema kama kuna line ambazo kwa hazi
Burası da böyle bir meydan olsa gerek.
No.
Gerçekten bana yumurta arıyor olabilir mi acaba? <laughs> Ya da bilmiyorum artık. Gidiyorum. Evet, yeni arkadaşım.
Kaa pembeni zaidi.
Evet. E, your name again?
Kata.
Karpa.
Yeah, you see?
Karpa. E, bu maymun Karpa'nın ve onun bak maymunu <laughs> hemen ona gidiyor.
You see in my
<laughs> e, asante sana for everything.
Okay.
Yeah, yeah, my hotel here.
This hotel, yeah?
Yeah.
Okay.
Thank you.
Anytime.
Şu anda saat beş buçuk civarı bir şey. Stone Town'u geziyorum. Deniz kenarı, burasının sahili var ve e, gün batımı buradan izlenebiliyor. Paje'de izlenmiyordu. Onu izlemeye geleyim dedim ama arkamda çok güzel görüntüler var. Yani herkes futbol oynuyor şu anda. Plajda, orada burada yani futbola bayılıyorlar anladığım kadarıyla. Ta şurada da oynuyorlar. Plajda. Görünüyor mu bilmiyorum. İşte burada bayağı bir grup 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 futbol oynuyorlar. Büyük otellerin, lüks otellerin falan olduğu bir bölge burası.
You follow me?
Ah, yeah, I am follow you.
Thank you, thank you. <laughs> Welcome, welcome again.
<laughs> Woohoo! Wow! Woo! <laughs> Bravo! Woo! Woo! Burası bir cami. Ee, şu, burası da kadınların dua etme yeriymiş. Ee, ezanı burada okuyorlar sanırım. Ee, her yerde cami var. Buranın e, büyük bir çoğunluğu Müslüman. Hemen hemen hepsi.
Fine, good. You? What?
What do you feel now? It's good?
It's good, yeah.
Welcome.
Her bölgesi bir sürpriz gibi. Şimdi bir yere çıkayım, gördüm çıkayım dedim. Bir sürü insan var burada şeyde, plajda. Ah! Hi my friend. How are you?
I'm good.
I'm good.
I right.
<laughs> Yeah, I will I will this.
That's my name.
Uh, Carter.
Yeah, Kata.
Carter, okay.
Okay, I meet you next time.
Yeah, see you later.
Okay, bye.
Afrika sokaklarında merhabalaşmak falan böyle. Aa, arkadaşım ne haber ya? Yine mi sen falan? <laughs> Çok komik değil mi? Çok tatlı. Hi, what? What? Huh? <laughs> Yeah, everybody calling me. <laughs> Hi. Hi, how are you? Good. Mavi.
Mavi, Swahili.
Yeah. Swahili. Arkadaşlar adım bu ülkenin dilinde <laughs> Tanzanya e, işte, e, Swahili dilini kullanıyor. Ve benim adım <laughs> bu ülkede çok kötü bir şey anlamına geliyormuş. <laughs> Dün söylediler. Evet, adımın anlamı söylüyorum. Shit. <laughs> Swahili. Yani Türkçe olarak bok demek. <laughs>
Why do you like?
Aman tanrım ya. Çok acayip değil mi? Bir enteresan. <laughs> Evet, ben daha yeni Afrika'da olduğumu hissetmeye başladım. Burada e, çok az turist görüyorum ama çok az görüyorum ve olabildiğince e, lokal halk, yerli halk görüyorum. E, sürekli konuşuyorlar, nazik bir şekilde, hal hatır soruyorlar falan, böyle çok tatlılar. Ben e, şu an bir daha daha bir keyif almaya başladım. Ya görülüyor mu bilmiyorum ama şuradan sürekli atlıyorlar, taklalar atarak falan böyle. Ee, şuradan da atlıyorlar. E, inanılmazlar, buradan koşup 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 takla atıp e, denize atlıyorlar. Muhteşemler yani.
Burada her akşam böyle atlıyorlar. İnanılmaz yani. Yani ve şuradan çıkıyorlar. Şuradan da yukarı çıkıyorlar. Wow. Woo! Ve bu şarkıyı söylüyorlar. Çok tatlılar. Burası bir gece pazarı. Yiyecekler var yani, pazar derken yiyecek, ee, açık pazar ve kebap. <laughs> Evet, bu gece pazarı e, şeyden Paje daha turistik olmasına rağmen burada burası daha pahalı. Her şey daha pahalı söylüyorlar. <laughs>
Na hapa tuna chaza ambayo ni maji.
Evet, bunlar et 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 tavuk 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 tavuk.
Hapa tuna pweza, octopus, hapa kuna ngisa ambayo squid calamari. Hapa tuna mishkaki ya samaki ambayo ni fish.
Ha, bu bir şey, ağaç kökü.
Hii ni tuna, hii ni blue marlin, hii ni barakuda.
Bu ne ben bilmeye bilemedim.
Hapa kuna bata tumeweka red tandoori masala.
Mısır. <gasps> Bu samosa e, şeyli.
Hapa kuna kanga tumeweka lemon.
Ee, şeyli ya, neyli, vejet, vejeteryan işte ya.
Kanga kama wale kuku wadogo. Hapa kuna kuku na hii ni kuku na hii vile vile ni kuku.
Söyleyin onu. Sebzeli. Bu da falafelmiş.
Tofauti wake hii tumeweka tandoori, hii tumeweka lemon, hii iko plain.
Falafel bulduğum için çok mutluyum. Şimdi yiyeceğim.
Hapa
Yeah, that is, what is that?
Falafel.
Falafel. Ha, şöyle bir şey. Evet. Sanırım tabii çatal bıçak yok. <laughs> Böyle elimle yiyeceğim.
You, you are the best cappuccino. I know you are single. Also, I'm a single boy.
<gasps> What?
You marry me? Oh yes.
No, I don't want to be married.
Why? Why? Why wanna marry you?
Yeah.
I can pay, yeah, I can pay so much money if you want.
Me, with me. What? <laughs> Come on.
I can give you all my money I have.
Come on, no. I don't want to marry. Thank you.
I can give you all my money I have in my life.
<laughs> Arkadaşlar bütün Tanzanya'yı verecek bana artık.
I make
Ben burada evleniyorum. Buraya yerleşiyorum. Hasan'la birlikte. Ben bir konser buldum. Bayağı benim şarkılardan çalıyorlar.
Biraz önce bir dans hoca, dans ediyordu çocuklar ve e, dedim ki izleyebilir miyim? Sonra dediler ki yapmak ister misin? Öğretirim. Tamam dedi, bir koreografi öğretti. Onlarla birlikte yaptım ama maalesef hiçbirini kaydedemedim. Çünkü kimsenin eline e, GoPro'yu veremedim. E, birazcık telefonumdan kaydettim artık. <laughs> Çok tatlıydılar. Çok çok tatlı insanlar. Çok sevdim hepsini. Sadece birazcık fazla konuşmak istiyor. Yani herkes benimle konuşmak istiyor. Durduruyor. Seninle yürümeye başlıyor. Konuşuyor, konuşuyor. Artık söylemek zorunda kalıyorum. Hani konuşmak istemiyorum, yürümek istiyorum falan diye. Ama genel anlamda çok tatlılar hepsi. Hepsi. Şimdi hava karardı, artık ben de otele gidiyorum. Ee, öyle yollarda dolaşa dolaşa gidiyorum. Burası, burada kendimi çok güvende hissediyorum bu arada. Hiç şey hissetmiyorum. Pace'de öyle hissetmemiştim. Burada çok güvende hissediyorum kendimi. Öyle. Öyle. <laughs> O zaman herhalde yarın görüşürüz artık.